Hoş geldiniz. Bugün hepimiz için çok önemli, hatta hayat kurtarıcı olabilecek bir konuya derinlemesine bakıyoruz. Kalp krizi. Elimizdeki bilgiler Mayo Clinic gibi yerlerden, uzman doktorlardan, genel kaynaklardan derlendi.
Hı hı.
Amacımız ne? Kalp krizi nedir, belirtileri neler ve en önemlisi, olur da böyle bir durumla karşılaşırsanız, hele ki yalnızsanız kendinize nasıl yardım edebilirsiniz? Bunu e, sakin ve anlaşılır bir şekilde konuşacağız.
Aynen öyle, yani bilgi bombardımanı yapmadan en kritik noktaları, pratik adımları vurgulayacağız. İşin özü hayat kurtarabilecek temel bilgileri paylaşmak.
Tamamdır, o zaman hemen başlayalım. Bir kalp krizini nasıl anlarız? En yaygın belirti nedir acaba?
Genellikle e, göğüsün tam ortasında bir baskı, sıkışma hissiyle başlar. Bazen ağrı ya da ağırlık şeklinde de olabilir. Hani sanki biri göğsünüzü oturmuş gibi tarif edilir sık sık.
Evet evet, o tarif çok duyulur.
Ve bu his on on beş dakikadan uzun sürebilir. Önemli olan bu. Sadece anlık bir şey değil yani.
Anladım. Peki nereye yayılır bu ağrı veya his?
Genellikle sol kola doğru, bazen boyna, çeneye, omuzlara, hatta sırta doğru yayılabilir. Kaynaklar bunun en tipik yayılım olduğunu belirtiyor.
Peki sadece bu göğüs hissi mi? Yani başka nelere dikkat etmeli? Başka işaretler var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var. Nefes darlığı çok önemli bir belirti. Yani durup dururken nefesiniz yetmiyormuş gibi hissedebilirsiniz.
Hı hı.
Soğuk soğuk terleme, baş dönmesi, hatta bayılacak gibi olma hissi. Mide bulantısı, kusma da görülebilir.
Mide bulantısı. İlginç.
Evet, hatta bazen hazımsızlık veya mide yanması gibi şikayetler de aslında kalp krizinin habercisi olabilir. Ve tabii ani bastıran, açıklanamayan bir yorgunluk hali.
Anladım. Yani bayağı farklı belirtiler olabiliyor. Peki kadınlarda durumun biraz daha farklı olabildiğini de biliyoruz, değil mi? Kaynaklar buna işaret ediyor.
Kesinlikle bu çok önemli bir nokta. Kadınlarda hani o kitaplarda yazan tipik göğüs ağrısı her zaman olmayabilir ya da daha hafif olabilir.
Daha farklı ne gibi belirtiler olabilir kadınlarda?
Mesela göğüs ağrısı olmadan sadece nefes darlığı yaşayabilirler. Ya da bulantı, kusma ön planda olabilir. Çene ağrısı, boyun ağrısı, sırt ağrısı veya o bahsettiğimiz ani, şiddetli yorgunluk hissi. Bunlar kadınlarda daha sık görülebiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Çok önemli bir ayrım bu. Peki gelelim en kritik ana. Diyelim ki bu belirtileri hissettiniz ve yalnızsınız. İşte o an ne yapmalısınız? Saniyeler önemli burada.
Kesinlikle bir an bile tereddüt etmeden hemen yüz on ikiyi veya bulunduğunuz yerdeki acil yardım numarasını aramalısınız. Bu yapılacak ilk ve en önemli şey.
Hemen yani. Biraz bekleyeyim geçer belki demek yok.
Asla.
Bu belirtileri asla küçümsemeyin, görmezden gelmeyin. Vakit kaybetmek kalp kasına giden kan akışının kesilme süresini uzatır ve hasarı artırır. İlk iş yüz on iki.
Peki aradınız yüz on ikiyi, ambulans yolda. O arada beklerken yapılabilecek bir şeyler var mı? Kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Evet, var. Öncelikle panik yapmamaya çalışmak lazım. Biliyorum zor ama panik durumu kötüleştirir. Sakin kalmaya odaklanın.
Nasıl sakin kalabiliriz o durumda?
Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Sırtınızı destekleyin, mesela yastıklarla. Başınız ve omuzlarınız hafif yukarıda olsun. Derin ve sakin nefesler alıp vermeye çalışın.
Giysiler falan?
Evet, iyi hatırlattınız. Üzerinizde kravat, gömlek yakası, kemer gibi sıkan ne varsa hemen gevşetin. Rahat nefes almak önemli. Bir de aspirin meselesi var. Eğer daha önceden doktorunuz özellikle böyle bir durum için tavsiye ettiyse ve yanınızda varsa bir tane aspirin çiğneyebilirsiniz. Çiğnemek önemli, yutmaktan daha hızlı etki eder.
Ne işe yarıyor aspirin?
Kanın pıhtılaşmasını yavaşlatıyor. Yani damarı tıkayan pıhtının daha fazla büyümesini engelleyebilir. Kan akışına biraz olsun yardımcı olabilir. Bu da kalp hasarını azaltabilir. Ama tekrar ediyorum, önce yüz on iki, aspirin aramak ya da çiğnemek için yüz on ikiyi aramaya geciktirmeyin ve kesinlikle doktor tavsiyesi olmadan almayın.
Anlaşıldı. Nitrogliserin diye bir ilaçtan da bahsediliyor bazen.
Evet, o da eğer doktorunuz reçete ettiyse ve yanınızdaysa kullanılabilir. Genellikle dil altına konur, damarları genişletip kalbe giden kan akışını rahatlatır. Ama yine aynı kural geçerli, doktor önerisi şart ve yüz on ikiyi aramayı geciktirmemeli.
Peki, ambulans gelene kadar vakit kaybederim, kendi arabamla hemen gitsem diye düşünenler olabilir mi?
Bu çok riskli bir düşünce. Sadece ve sadece başka hiçbir çareniz yoksa son çare olarak düşünülebilir. İdeali kesinlikle ambulans beklemek veya bir başkasının sizi götürmesi.
Neden riskli peki?
Çünkü araç kullanırken durumunuz aniden kötüleşebilir, bilincinizi kaybedebilirsiniz. Bu hem sizin hayatınız için hem de trafikteki diğer insanlar için korkunç bir tehlike yaratır. En güvenlisi profesyonel yardım beklemek.
Bu adımlar gerçekten çok net ve önemli. Bu arada şunu da belirtmek isteriz, bu konuştuğumuz bilgilerin temelinde Kadir Baykal'ın sizin için yaptığı çok kapsamlı bir araştırma var. Yaklaşık iki yüzden fazla kaynağı tarayarak bu özet bilgileri derledi.
Evet, bu değerli çalışma sayesinde size en kritik, en güvenilir bilgileri aktarabiliyoruz. Bu adımların hepsi bahsettiğiniz o geniş literatürde tekrar tekrar vurgulanıyor.
Harika.
Peki kısaca risk faktörlerine de değinelim mi? Yani kimler daha çok risk altında? Kalp krizine ne yol açıyor?
Tabii, en başta sigara kullanımı var. Riski neredeyse üç kat artırıyor. Bu çok ciddi bir oran.
Üç kat.
Evet. Sonra yüksek tansiyon, yani hipertansiyon, kandaki kötü kolesterolün yani L D L'in yüksek olması, diyabet yani şeker hastalığı, obezite ve fazla kilolar, hareketsiz bir yaşam sürmek.
Beslenme.
Kesinlikle sağlıksız beslenme alışkanlıkları, yani çok tuzlu, doymuş yağdan zengin gıdalar tüketmek, aşırı alkol kullanımı da bir risk faktörü. Tabii yaş ilerledikçe risk artıyor ve ailede kalp hastalığı öyküsü olması da önemli bir etken.
Peki bu riskleri azaltmak için neler yapabiliriz? Kontrol edebileceğimiz şeyler var mı?
Elbette pek çok şey bizim elimizde. Sağlıklı beslenmek, yani tuzu azaltmak, doymuş yağ yerine sağlıklı yağları tercih etmek, bol sebze meyve yemek, düzenli egzersiz yapmak, haftada en az yüz elli dakika orta yoğunlukta aktivite, mesela tempolu yürüyüş gibi.
Hı hı.
İdeal kiloyu korumak çok önemli, sigarayı ve diğer tütün ürünlerini kesinlikle bırakmak, alkol tüketimini sınırlamak, stresi yönetmeyi öğrenmek, tansiyonu, şekeri, kolesterolü düzenli kontrol ettirmek ve gerekiyorsa tedaviyle kontrol altında tutmak ve tabii yeterli uyku, yani gecede yedi seksen saat kaliteli uyumak da kalp sağlığı için önemli.
Çok güzel özetlediniz. Bu derinlemesine incelemede kalp krizinin belirtilerini ve özellikle yalnızken atılması gereken o hayat kurtarıcı adımları konuştuk. Özetin özeti, şüpheli belirtiler varsa kural basit, beklemeyin, hemen yüz on ikiyi arayın.